Sevgili kardeşlerim, bir de en önemli bir mesele daha var ki şu anda gündemde olan bir mesele, Kürtçenin, Kürdi dilin seçmeli olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin müfredatına girmiş olması. Şimdi TC esasen bu şeyle bile tek başına, yani bu hamlesiyle bugüne kadar Türklüğün, TC'nin Kürt ve Kürdistan hakkında söylediği her şeyin yalan olduğunu ispat eder. Bak, önce buna bir bakalım. Ne diyordu Türkler? Kürtçe diye bir dil yok, Kürt yok. Ne olan bu o zaman? Madem Kürtçe yoktu, Kürdi bir dil yoktu. Bu ne herze yiyorsunuz? Nedir yani? O zaman niye Kürtçe seçmeli ders falan? Nedir yani? Her ne kadar bu bir aşağılanmaysa da kadim Kürdistan memleketinde Kürt milletinin çocukları kendi ülkesinde ana dilini seçmeli olarak öğrenecek, öyle mi? Bunu unutmayın. Bu çok hazin bir hakarettir Kürt milletine. Aşağılanmadır. Ama TC'nin çaresizliğini de beraberinde getiriyor, gösteriyor. TC hem çaresizliği karşısında hem de söylediklerini yutma noktasında. Yani o milliyetçi Türkler var ya, hani böyle içi boş sloganlar atan, Kürt milletini inkar eden Kürt milleti. Onlara söylemek lazım. Madem lan Kürtçe yoktu, Kürt yoktu. O nedir lan o zaman bu Kürtçe dili efendime söyleyeyim seçmeli ders. Artı madem sen Kürtçe, Kürt, Kurma, Zazalar Kürt değildir diyordun. İddia bu. Kimi Zazacılar da var bu MİT'in organize etmiş olduğu göbekten hem de MİT'in kendisinin organize etmiş olduğu bu Zaza Der, işte Zaza Federasyonu, Zaza TV, bilmem Dezapar, De Kuzul Kurt sayarstık bunlar. Bunlar da başka bir Hüdapar'cı yani. Yani Hüdapar'ın farklı versiyonları neyse. Hasılı kelam senin TC devleti Zazaca ile Kurmancı'yı Kürt dili adı altında sınıflandırmış, tasnif etmiş ve Kürdi deyince Kurmanca ve Zazaki diye ikiye bölmüş. Yani Kürtçenin bir parçası olduğunu TC bile kabul etmiş. Yani yalanlarla bir yere varamazsınız. Kürt milletine yaptığınız hakaretler, iftiralarla başınız göğe eğmeyecek, erişmeyecek. Yalancısınız, iftiracısınız. Yalan ve iftiralarınızı yutanlar alçaktır. Yani sizin yalancı ve iftiracı olduğunu biliyoruz ama maalesef sizin bu yalanınızı ve iftiranızı yutanlar daha da alçak, sizden daha alçak.